Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün çok güzel bir deney yapacağız. Arkadaşlar ben de hiç yapmadım bu deneyi. Bugün et top yumurta yapacağız. Malzemeler arkadaşlar: sirke, yumurta ve bardak. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle yumurtayı koyalım. Evet. Şimdi üstünü kaplayacak kadar sirkeyi dökelim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bu yumurtayı 3 gün bekleteceğiz. 3 gün sonra et top yumurta olacak. Ben de merakla bekliyorum. Arkadaşlar 3 gün sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar 3 gün oldu. Şimdi sonucu merakla bekliyorum. Bakalım nasıl bir değişiklik olmuş. Şimdi şöyle arkadaşlar, Allah döküldü. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu. Kırılmıyor. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Gri gri Allah. Arkadaşlar kırıldı ama neyse ki top olduğunu gördük gerçekten. Bakar mısınız size arkadaşlar? Neyse ama bence başarılı oldu ama yere düşmesi daha da güzel olacaktı. Neyse o zaman yani. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.